Şey.
Yenildiniz mi? Son maçı yenildiniz mi?
Ama yendik.
Yendik kanka.
Yendik.
Amazon Amazon'dan alabiliriz kanki. Abi smoke'la yanıcım var. Onları alın.
Flash atıyorum.
Bu neymiş ya?
Kanka arkanda da.
Adam hepimizi deldi.
Nerede? İnşaatta mı adam?
Emre sarı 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 sarı.
Sarı sarı.
Niye söylemiyorsunuz?
Oğlum adamın nereden sıktığını duymuyor musun? <laughs> Gitti çimentonun üstüne çıktı ya.
Çıkışa bak, çıkışa bak. Ya mal bu çocuk ya.
Mitraşladı mı adam?
Hmm.
İner mi merdivandan?
Adam bizim base Emre herhalde.
Hmm, gördüm.
Veya mid.
Bizim base'de bizim. Ah be, kafasını attım ama adamın kiti şeyi varmış.
Lan gölgesini gördüm adam. <laughs>
Kanka bak geçti bizi.
Oğlum nasıl ya?
Hayır adam purple önüme geliyor.
Çelik yeleğim var.
Yoksa ben adamı vurmuştum.
Oğlum adam gelmiş ya.
Geldi. Aklımı aldın, kafana sıkıyordum az daha.
Semih aldık böyle.
Aldık. Şş, az yavaş oyna. Mid'de biraz daha duralım.
Canı çok az. Ağlıyor şu an, kaçtı zaten. Baksana nasıl gidiyor amına koyayım.
Yukarı mı çıktı lan?
Yakacağım ben orayı.
Ananı sikeyim, canı çok az. Diğeri de çok az. Tam vurduydun. Sağda kanka. Bir tane daha bombam var.
Attım smoke siki. Yok. En azından bu el bir adam. Gerçi Ozan da kötü ama neyse.
Bizim sarı da kötü ya.
<laughs> Yandın ya, yandın ya.
Yandım ama yaktım.
Yana yana gidiyor amına koyayım harbiden.
Ama yakarım diyorsun ha. Adam beklemiyordu kanka rushlamasını şeyden.
Beni bir oraya busla lan.
Al.
Deagle'ım var. Bu ne? Çık çık çık. Bak bak gördün mü? Sonradan geldi yangını. Yangın.
Aynısını diyecektim yemin ederim
Mid'de misiniz siz?
Ha.
ha Semihcan. Zıpla.
Yine yangınlar yine ben.
Ananı sikeyim. Adam ne eşit attı lan?
Silah nereye gitti amına koyayım?
Bir tane daha geliyor. Geldi kanka.
Ha geri geldi amına koyayım.
Biri bomba attı geldi.
<laughs> Oğlum bu silahın bende bir sinerjisi var.
Var var.
Ben buna inanıyorum.
Dikkat et Ozan.
Vurdum vurdum. doksan vurdum.
City.
Suratını sikeyim senin.
Güzel.
Ananı sikeyim.
Girdim seni. Adam var ya duydu zaten. Kesin dönmüştür yani. Yani duymadıysa kulağını sikeyim onun. Oo bizim adamın scope çok iyi yalnız Semih.
Bakayım. Ne var?
Görmüyor musun oğlum? Kafam kadar scope'u var.
Bana büyük gelmedi kanka.
Nasıl büyük gelmedi lan?
Bende yeşil görünüyor küçük.
Yeşil koy büyük gözüküyor bende. Ozan sende?
Bende de küçük gözüküyor.
Kırmızı. Red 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 red. No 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 pick.
Birader olay şöyle.
Bunu. Ne kadar caz yaptık.
Yalnız alevden yürümem iş yaptı ha. Övün beni.
Oğuz.
Aynen.
Ateşler içinde koşuyorsun kardeşim.
Bizim adam çok kötü abi ya. Salağa vuracağım diye.
Yapacak bir şey yok Semih ya. Vallahi hiç yapacak bir şey yok kanka.
Adam girdi girdi.
Ha kırmızı. Bot gibi oynadım ya.
Adam bizim orada base base.
Ozan'la biz kaldık. Aha adam mı lan şu?
E gidip kursanız da smoke varken.
Oğlum adam var, adam smoke şeyde.
Smoke işte adam yok kanka. Gel kur şunu ya.
Semihcan bak öleceksin şimdi.
Sikeceğim dalağını. Lan adam bakıyor bizim Oğuz.
Adam. Adam rampadan geliyor.
Lan. Şimdi sağında var.
Kanka ne dedim ben sana?
O ölüyor ondan sonra vuruyorum adamı. Purple don't peek, don't peek. Don't peek.
Güzel Semih.
Mal ya. Don't peek.
Tamam tamam, kimse yok burada.
Slow slow.
Sumo kim attı?
Beyinsiz abim beyinsiz.
Ya bu çok ses yapıyor Semih, ben bununla oynayamam. Saldım ben burayı.
Bir tane alttan rush geliyor.
Nereden rush geliyor?
Alttan ses geldi.
Ozan bize geliyor olabilir.
Ben buradayım oğlum.
Sol, sol, sol Ozan sol. Hah bu.
Adam geldi. Öldü.
Silah bir ver ya.
Amına koyayım nasıl çıkamadım ya. Siktir et dedi.
Oo sarı kırmızı beyazın orada, beyazın orada.
Arkada arkada.
Nerede oğlum adam?
Ozan be.
Ya kanka pardon ya.
Nasıl kör olmadı o?
Semih yavaş oyna, yavaş.
Koş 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 koş. Koş koş koş.
Oğlum ya. Adam bırakmıştı kanka. Niye bana koş diyorsun?
Bilmiyorum ki oğlum bıraktı. Ya siktir git ya.
Ya bırak oynasın orada ya.
Bir. Low H P.
Ya kanki gelsenize, niye gelmiyorsunuz? Beyazın arkasında olabilir. Heh. Semihcan beni ne sattılar lan? Gaming koltuk
Ya
Don't peek.
almış.
Oğuz abi.
Don't peek. Don't peek!
O sende.
Adamlar eko herhalde.
Geldi geldi mid. Mid girdi. Right right.
Kapatacağım ya.
Semihcan gel, neredesin? A'ya girdik.
Merdiven. Mer. Bomba bende.
Önünde kimse yok herhalde ya, gel.
Gel. Eskortluk yapıyorum sana, gel.
Ozan orada kafana verirler daha.
Adam sürekli önüme çıkıyor beyler. Böyle bir mal olamaz.
Bir tane midden geldi.
Rampa var.
Vurdum biraz ama ne kadar canını götürdüm bilmiyorum. Gösterme Semih. Semih gösterme.
Bunda başka.
Rampa var bir tane. İnşaat mı? Son. Bir inşaat bir rampa.
A W P'sini alayım ben.
Ruski.
Yazsana kanka.
Putin.
Adam yine gitti ya. Fucking idiot. Değil mi? Amına kodum.
Bomba nerede?
Oğuz abi adam yanından rushlamış Oğuz abi.
Oğuz, Oğuz rampada bir tane adam var arkanda.
Kanki.
Bir tane daha var aşağıda. Bir tane daha var.
Yok yok öldürdüm onu öldürdüm onu gel gel.
Tamam tamam.
Bomba nerede bomba?
Bomba aşağıda aşağıda.
Adam bekleyin az bir. Ee, inşaat temiz. Kırmızıya bakıyor şimdi adam. Kırmızı temiz. Tamam inşaat kırmızı temiz. Adam oradan başladı. City'ye doğru dönüyor.
Adam.
Ses içi, smoke içi girmiş adam.
Oğuz abi fena sattın beni.
Rush rush rush. Rush. Adamın ağzına sıç. Rush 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 rush. Bir rush bir. Oğuz adam sende.
B mi? B'ye mi dönelim? A mı girelim?
Altta ramp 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 ramp. Rampa adam. Oğuz abi girmen lazım. Git git.
Tamam öldü adam.
Bir tane A'da var.
Bizim çocuk.
Bomba düştü beyler. Niye gelmiyorsunuz anlamıyorum.
Ee,
Adamlar girdi.
kırmızıda bir tane. Kırmızıda.
Böyle Oğuz abi yazın.
Ha, bizim adam harbi salak ya.
Tam sağında. Bir kırmızı bir sağ. Tam sağ. Smoke içi.
Arkanda amına koyayım. Amına koyayım.
Dönmüş kanka, smoke içinden geçip.
Bak kafasından dolayı vuramayacağım.
Bir tane B var.
Emre flash atayım mı?
At. Geldi geldi, yakınmış lan adam.
Orayı niye yaktın?
Güzel. B, B'deki adam öldü.
Adam var orada Semih.
C T var. Öldü. B kurabilirsiniz. B, yani başka adam yoktur umarım.
Yok kanka.
Yok yok, tamam, okey.
Emre'ciğim bombaya oturursa falan.
Şuraya önüme gel.
Mid.
Niye baktım ki ben salak gibi ya?
<laughs> Ne dedim ben sana?
mister Wig kötü ya.
Baş. Bak gördün mü ana anamını? Bir B açıldı.
Emre.
Ha.
Git kur git kur.
<coughs> Az dur, hapşurdum amına koyayım, bir dur. Adam sarıda sarıda ha.
Sarı var herhalde.
Geldim.
Sarı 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 sarı.
Öl lan. Oğlum adama
Tamam kanka. <laughs> Daha düzelsek yapışırız sana.
Ölürsen falan. Al. Güzel, yakacaksın mı?
Hmm.
Mit mit.
B rush yok.
Mid mi?
Mit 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 mit. A'ymış. Ama mit de duyuyorum.
Low H P. Bomba, bomba görünmedi. Aa kuruldu amına koyayım. Go go go.
low H P abi. Hepsi. beş canı var hepsinin.
Ya ben senin yalanını sikeyim ya.
Sarıda, sarıda sonuncusu.
Emre.
Nice.
İntihar komandosu oldun.
Sen bir de beni C T'de gör.
Av şeyi al. Av, av skill.
Patlatırız bir tanesini en az.
Tamam. Niye üç kişiyiz biz?
Dönerim ben bir de, sıkıntı yok.
Attım.
Birine vurdu herhalde.
Değil mi? Öyle bir vurma sesi. Üzerine çarpma sesi.
Yok, benimki vurmadı.
Mid var.
Sen burada burada değilsin, ben buradayım, okey.
Değilim. A'ya gittim.
Mid var.
Mit var ya. Oğlum adam geçmiş ya. Oğuz abi senin amına koyayım ya.
Oğlum ben nereye bakıyorum biliyor musun? Sizin içindeyim ben.
Ha.
Oğuz, Ozan bana doğru yanaş.
A dönüyor. City yardım. Yardım, o da orada. O da orada. Mid. Ananı sikeyim.
Nereye gideyim ha?
Ananı sikeyim. Adam oynadı ya lan.
Ha? Hı?
Peki nane yemedi.
Sana bir pastırayım da kendine gel.
Bana bir pump dur.
Mid.
Bir tane burada var.
Mid var, onu duyduk.
Sarı, sarı. Sarı.
<laughs>
<laughs> Çok iyi abi ya. Şampanya patlatıyordu. Patla.
Oo, rush var be. Düşürdüm. Ee, en azından biriniz bana yakın oynayın.
Mid duyuyorum. Ölmüş.
Mid. Mid.
Flash atsana bir de.
Flash'ım yok, smoke var.
Ananı sikeyim, bu ne?
Last mid. Güzel. Ver beyler.
Hadi B, B geliyorlar ha. Ben dönüyorum kanka sen.
Gel Semih sen de yavaştan.
Yavaştan geleyim ya.
Nasıl kör olmadı acaba ya? Ne güzel flash atmıştım.
Mid var mı acaba?
Yok. Belki de vardır. Kim bilir.
Amına koyayım.
Flash atıyorum.
Bom.
Aman koyayım. Çıkama ya. Çıkama.
Ya A dönerlerse?
Mid'den A dönebilirler. Kim bilir. B kurdu. Ah! Geç kaldı.
A'ya gelen yok.
Mid'de ayak sesleri duydum.
Aa, bomba A'da gördüm.
Sarı.
Bomba da düştü.
B düştü bir tane. A'da düştü mü bomba?
Sarı vardı.
Bomba düştü burada.
Tamam.
Sarı var bir tane. Öldü sarı.
Bomba.
Sarı mı? Emre sarıyı puşlasana.
Sarıda mı adam? Bence sarıda değil adam ya.
Orada bir gol gördüm.
Yok, kimse yok burada ya.
Görmemiş.
Oğlum ölmedi lan adam. Vay anasını be.
Kaydım ben.
Hayda.
A- Aynen oradan bakıyor kanki köşeden.
Gösterme Oğuz. Ozan.
Hep Oğuz adını herkes karıştırıyor değil mi? Oğlum bu ne? Kim o? Bu abi bu otuz bir çek mit var, mit var.
Oğuz otuz bir çekiyor ya.
Tamam abi aldınız. üçe iki. Gir gir gir. Mit var. Şaka.
Uh.
Aldın kanka. Gir gir gir. Senin boyun. Sağdakini aldın. Sonra soldakini. Bana güven. Yedim er yedi canım. Smoke içi.
Sonuncusu A P.
Senin ben amına koyayım.
Flash. Hiç gerek yok. Bombayı ben ağzıma atmayın da amına koyayım. Ne yaparsanız yapın.
Ben fena bomba atmadım mı?
Bırak bırak.
Aa, onu alamadın değil mi Oğuz?
Bırak bomba attım bırak. Bak.
Gösterme Oğuz.
Bak buraya bakmayacaklar.
Dönüyor. Dönüyor. Semih. Mid veya şeye dönüyor. A'ya dönüyorlar.
A'ya dönüyor.
A'ya döndü Semih. Mid'den A dön bence.
Diyorum. Bo silah var mı orada?
Oradan emin. Silah var aşağıda.
Gerek yok.
Bence koş kanka. Al silahı öyle git. Bence onunla gitme. Kurmadı oğlum, daha giderdin lan.
Gerek yok.
Oha.
İzle ve gör. Kaç kişi var?
üç.
üç.
Aldım oyunu.
Onunla zor kanka ya.
Aldı aldı.
A W P
Tamam, birini
Bir
vardı onda.
duydun.
sarı var.
Birini duydun. Bir de bir tane de site'da vardır büyük ihtimalle.
Gittim olsa alıyormuşum lan.
Çok iyimsersin be.
Ya. Adam bir tane rushladı.
O zaman flash atıyorum.
Biri bana yanaşsın.
Mid mi?
B B iki B. iki B. Biri, birinin canı çok az. Birinde A W P var.
Bir tane mid var.
Mide bak mide.
Ananı sikeyim.
Semihcan vurduğun adamı sikeyim ya.
Mid mid girmesin.
Ben mid'e bakıyorum.
Tam biri düştü.
Öldüm. Mid'de bir tane.
Mid'de mi? Mid'de mi?
Sonuncusu mid'de.
Last mid, last mid, last mid.
Aha.
Tamam, bomba sizde. Ona göre oynayın.
Adam bomba adamda.
Bomba adamda.
Öyle mi? Ay amına. Aa, mid'de sağda lan. Sanki. Dikkat edin ha. Aynen mid'de.
Aynen.
Aldım.
Semih aldın ya. Nice.
Nice. Ne diyor? F N yellow play. Ne diyor? Solo boost next time. Solo'da bir sik yapamazsın. Seni boostlamışlar yarram yazıyor.
Bana mı diyor?
<laughs>
Aynen.
Takımın birincisi olan bana.
<laughs>
<laughs>